Galatasaray, Inter'in Fransız oyuncusu Benjamin Pavard'ı kadroda görmek istiyor. Hem stoper hem de sağ bekte görev alabilen bir savunma oyuncusu isteyen Galatasaray'ın Pavard baskısı sürüyor. Öncelikli hedef Pavard, Foot Mercato'nun haberine göre, Galatasaray, Pavard'ı öncelikli hedefi yaptı. Oyuncu Türkiye'ye gelmeye tereddüt etse de Inter ile Galatasaray büyük ölçüde anlaşmış durumda. 29 yaşındaki futbolcunun, Türkiye'ye transfer olma konusunda tereddütlü olsa da Galatasaraylı yetkililerle doğrudan görüştüğü belirtildi. Benjamin Pavard'ın kariyeri, Fransız savunmacı Benjamin Pavard, futbol hayatına ülkesinin köklü kulüplerinden Lille'in altyapısında başladı. 2015 yılında Lille'in A takımına yükselen Pavard, kariyerine Almanya'da Stuttgart ve Bayern Münih formaları giyerek devam etti. 2023 yılında ise İtalya Serie A ekiplerinden Inter'e transfer oldu. Kariyeri boyunca 361 maça çıkan Benjamin Pavard, bu karşılaşmalarda 16 gol ve 18 asist kaydetti.